Minecraft iki olarak adlandırılan Hytale sonunda çıktı. Ve bugün bu videoda sizlerle birlikte ilk kez Hytale oynayacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bence vakit kaybetmeden hemen oyunun içine dalalım. İlk kez sizinle oynayacağım. Bundan dolayı ekstra merak ediyorum. Ve evet, sanırım dünyaya geldik. Etrafımız böyle o böyle şekilli şukullu güzel duruyormuş. Bakın sevdim bunu. Bu arada oyunla ilgili hiçbir şey bilmiyorum abi şu anda. Bir tane ne çakıl taşı gibi bir şey aldık elimize. Bunları vurarak alabiliyorum itemleri elime. Çok iyi. Aa, mumu elimde yakabiliyorum bakın. Bu iyi. Şunları alalım. Peki abi el nasıl değişiyoruz ya da envanteri nasıl açıyoruz? Tab diyor. Okey. Map var oyunda. Güzel. Bakın mesela mod olmadan map olması güzel bir şey. Etrafta haritayı görüyorum. Bilmiyorum şu taraflara yanaştıkça bu harita açılacak mı ya da oyun ön sürümde olduğu için şu anda böyle bir fark var mı bilmiyorum. Bir dakika şimdi. Şu içeriden birkaç malzeme alalım ama dışarı çıkalım. Mesela F'ye tıkladığımda bir şeyleri aç kapı yapabiliyorum. Etkileşim tuşumuz F ve kapıları açtık. Dünyamıza hoş geldik arkadaşlar. Şimdi ben oyunla ilgili henüz hiçbir şey bilmiyorum. Yani kamerayı bile kullanmayı şu an için bilmiyorum. Hepsini beraber öğreneceğiz. Ama mesela şu özellik hoşuma gitti. Koşarken kendimi böyle önden görebilmek güzel. Aa, kurbağa var oyunda. Bakın kurbağa var. Şimdi mantıken bizim ilk geceyi geçirmemiz lazım. Bu yüzden birazcık stick toplayalım. Bunlarla kesin böyle kılıç, balta falan yapabiliriz diye düşünüyorum. Bir de ağaç keselim. Gerçekten çift elle vuruyor olması hoşuma gitti. Abi ağaç tekte iniyor. <laughs> Oo, çok iyi. Tamam, sevdim. Peki şimdi bir crafting table yapabiliyor muyum? Nasıl yapıyorum? Tabii öyle bir durum varsa. Bir tane kılıç yapabiliyorum. Yapayım abi. Belki bir şey olur. Aslında biraz şöyle düşünüyorum. Daha önce Sons of the Forest ya da The Forest oynayan varsa aranızda bu Tree Sap vesaire bunları daha önce kullanmıştır o tarz hayatta kalma oyunlarında. Bundan dolayı bu tarz yeni itemlere alışkınım. Bir tane balta yapabiliyor muyum? Ne lazım? Sanıyorum bir tane daha taşa ihtiyacım var. Taş zaten kolay bulunuyor. Etraftan item bulabilmek kolay en azından. Biz kendimize birkaç tane daha taş toplayalım en iyisi ve kendimize bir kazma, bir de balta yapalım. Oyunda bir de kürek görmedim. O dikkatimi çekti. Aa, en son bıraktığım craft burada duruyor. <laughs> Bakın bu güzelmiş. Aa, o ne abi? Bu dostumu sizce düşman mı? Aa, böyle savunma alıyorum. Okey. Aa, gündüz, gündüz bunlar olabiliyor mu? Ha, bir dakika, can yedik. Aa, stamina var oyunda. Bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 bir dakika. Kanka bir dakika. Stamina olduğunu fark etmemiştim. Ama dinamiklerini sevdim. Güzel. Abi ben bunun bir tek açlık barı olduğunu sanmıştım. Boş bulunup söylemişim. Kırmızı olan yer bizim canımız. Diğer tarafta stamina. O ne abi, orada bir şey var. Böyle boss kampı gibi bir şey diye tahmin ediyorum. Buraya girersem ölürüm diye düşünüyorum. O yüzden hiç girmeyeceğim abi. Hiç hiç uğraşmaya niyetim yok. Farkındaysanız şu anda koşuyorum ve koşarken alttaki stamina azalıyor. Ya bu şu demek oluyor diye tahmin ediyorum diğer oyunlardan da yola çıkarak. Bu stamina azaldığında siz bu şekilde darbe yapsanız da karşı tarafa zarar veremeyeceksiniz muhtemelen. Bundan dolayı buna dikkat etmekte fayda var. Mesela birkaç tane yiyeceğim var. Bunları yiyebiliyor muyum abi? Oha, yeme, yeme simülasyonu çok iyi. Bakın bunu çok sevdim şu anda. Tamam. Bu ne abi? Bu nedir? Bu niye benden kaçıyor?
Bu arada yağmur mu yağacak, akşam mı oluyor? Umarım akşam olmuyordur çünkü ben henüz hiçbir şey yapmadım. Bir tane kazma craftladım. Devam edeceğim yoluma. Tavuk var burada. Gel buraya. Ay bu çok tatlı, bu çok küçük minicik bir şey. Şunun güzelliğine bakın. Birazcık daha ağaç topladım ve sanırım artık ufaktan bir şeyler yapmam lazım. Mesela benim bir tane daha şundan bulmam lazım. Deri gibi bir şey olması lazım. Yanlış anlamadıysam o bir deri ve bir hayvanı kesince ondan aldım. Abi burada da mesela moblar var. Normalde Minecraft'ta mesela geceleri bu moblar ortaya çıkıyor ama Hytale'da gündüzleri de moblar olabiliyor. Bu mesela oyunun bence güzel ve eğlenceli bir farkı. Şimdi şurada güzel bir bölge bulduk. Burada meşale falan var. Buraya çıkabiliyor muyum? Aa, iki blok zıplıyorum. Çok iyi. Merdivenler falan var. Çok güzel inşaat blokları vardır burada. Oo, okey. Aa, yay atacak. Yay atıyor. Hayır. Hayır. Bulaşmamakta fayda var. <laughs> Gece olmadan önce bizim yatak yapmamız lazım. Çünkü nerede uyuyacağız? Gece daha tehlikeli olur. Mesela burada kuzular var. Aa, yeni yeni şey keşfettik. Gelin buraya. Canlarım benim. Sizden çok güzel deri çıkar diye düşünüyorum. Ve deri aldım ondan. Evet, artık yatak yapabiliyorum. Artık bir yatağımız var ve bu yatakla birlikte gece uyuyabilirim diye tahmin ediyorum. Oo, inekler var. İnek misiniz siz? Evet, inek. Aa, tepiyor. <laughs> Bu topladığım taşlarla birlikte yeni itemler açıldı. Bir tane çalışma yeri yapabiliyorum. Güzel, bunu craftlayalım. Tabii böyle bir yere kurulmak biraz sıkıntı olabilir. O yüzden şöyle yapacağım. Kurulmayacağım. Sadece küçücük böyle eşyalara bakabilmek için bir alan açacağım kendime. İçeriye bir tane meşale koyalım. Bu meşale içeriği aydınlatsın. Oyunla ilgili hiçbir şey de bilmiyoruz gerçi. Mesela Minecraft'taki gibi meşale koymamız mobların doğumunu engelliyor mu mesela? Yay yapabiliyorum. Bence yay çok önemli. Bir tane yapalım. Ok biraz fazla craftlasam iyi olacak. Çünkü ok lazım olacak. Nereye craftlıyor abi bunu? Mesela şurada birileri var abi. Onlara gider vururuz. Aa, diğer tuş. Okey. Bunu geri alabiliyor muyum? O bana geldi mi hiç emin değilim. O çok güzel itemler var bu arada. Evet, çok iyi itemler var. Kendimi burada da <laughs> görebiliyorum. Elimdeki şeyleri görebiliyormuşum. Yapabileceğim başka build'ler var. Mesela bir tane ocak yapabiliyorum. Bu ocağı yapmak iyi olabilir. Burada bir de ocağı yaparken ya da yapacağımız build'i işlerken bir dolma yüzdesi görüyoruz. Elimde yatak var mesela. Buraya hani koymadan önce görebilmek güzel bir şey. Bana aynı diğer oyunlardaki gibi o sistemi canlandırıyor kafamda. Şimdi nasıl pişiriyorum bir şeyleri? Aa, bu maden eritmek için bir şey olabilir. Bakın burada madenleri görüyorum çünkü. Abi yanışı da çok güzel. Bir şeyleri harcamayalım <laughs> böyle tabii de. Sadece şeye alışamadım. Sağ tık yaptığımda da kırıyor. Mesela şu an mouse'un sol kliğindeyim. Sağ kliğinde de kırıyor. Ama bence buradan ufaktan kaçalım.
Savaşabileceğimden hiç emin değilim abi. Güzel kestik. Ne? Aa, ondan ne düştü? Ondan güzel bir silah aldım. Bu iyi. Tamam, zevkli. Bunu kullanırım ben. Burada köpekler var. Bunlar evcilleşiyor mu, sizi yerim. Sen tehlikelisin. Bir dakika. Hayır. Dur. İlk ölümümü yaşamak istemiyorum. İlk ölümümü yaşamak istemiyorum. Hayır. Aa, kalp sesleri geliyor ölmeden önce. Bu çok iyi. Bu çok iyi. Okey, onu kestik ama bu arkadaş gelirse beni öldürür. O yüzden biraz geri geri gidiyorum. Bana gelmemeli. Strese soktu beni. Köpeklerin saldırabildiğini düşünmemiştim. Oyunda yağmur başladı. Aa, çok eğlenceli. Ya hayır, hayır. Aa, şey yapınca basmıyor. Bunu, bunu fark etmemiştim. Şimdi canımı sürekli fullde tutmam lazım. Yemek pişiremediğim için aldığım etler bana gerekli verimi sağlamıyor galiba. Bir yüzüp karşıya geçeyim. Bu da beni ısırır. Bu herkes düşman gibi bir şey aslında bize. yirmi beş dakika oldu ve henüz bir günü tamamlamadık. Tavşan mı o? Öyle bir şeyler var. Abi kimin mesela zarar vereceğini bilmiyorsun ya. Hani bunları keşfetmek çok eğlenceli şu anda. Bence bu oyun ön sürümde çıkacağı için ilk gelen güncellemeyle birlikte çok daha güzel bir hal alacaktır. Bence yeni çıkış yapan ve hani iki bin yirmi iki versiyonuyla çıkış yaptığını biliyorum bazı nedenlerden dolayı. Ona rağmen bence oyun çok çok zevkli. Ben şu an gerçekten keyif alarak oynuyorum. Uzun bir zamandır da böyle hani yeni bir oyuna başlayıp da keyif aldığımı hatırlamıyorum. Abi burada bir ev var. Aa, çok iyi. Hytale'daki gördüğüm ilk ev. Gerçekten girip burada mesela bu geceyi geçirebilir miyim? Emin değilim. Aa, düştüm. Madene düştüm. Bir dakika, düşmem hiç iyi olmadı. Bir dakika, yanlışlıkla düştüm. Ay, bir şey geliyor. Hayır, hayır, hayır. No, no, no. Bir dakika. Bir dakika. Tam canımı doldurdum derken yanlışlıkla düştüğüm için büyük bir sıkıntı çıktı az önce. Burada raylar var. Bir madene gidiyor burası. Ve kapısı çok güzel. Çok çok iyi bir <laughs> geleceğime açılan kapı tam olarak. Abi bence burada gizli saklı bir gece geçirilir. Mesela şuraya... Ah, blok böyle mi koyuluyormuş? Ay, o ne sesiydi? Ah! Ay! Çok korktum. Bir dakika. Boşluğuma geldi. Çok korktum. Ulan çok korktum be. Aklım çıktı. Aklım çıktı. Size yemin ederim aklım çıktı. Abi gelme. Bunlar bir de sal... Aa, hayır. Ölürüm. İlk ölümümü birazdan yaşayacağım biliyor musunuz? Abi ikisi bir vurunca çok... Stamina, stamina. Savunma alamıyorum. Hah. Öleceğim. Abi evet. Kaçamıyorum. Çünkü bunlar koşabiliyor. Stamina doluyken savunma alamıyorsunuz. Ve evet, öldüm. Ben bunu bilmiyordum. Ben bunu bilmiyordum. Respawn yaptığımda oha, en başa mı geldim gerçekten? İnanmıyorum. Ve yatağımı koyup uyuyacağım arkadaşlar. Evet. Etrafa bakayım.
Gördüğüm kadarıyla şurada mesela bir tane aydınlık görüyoruz ya. Bu arkadaş da boss mesela. Işıkların olması iyi bir şey. Görebiliyoruz. Abi çok iyi uyuyorum. Çok tatlı uyuyor. Peki ne zaman uyanacak tahmini? Şu an uzun sürdü çünkü. Hala gece. Bu arkadaş bana yaklaşıyor. Tekrar yattığımda ne diyecek? Ve uyudu. Evet. Artık sanırım gündüz oldu. Güneş yeni doğmaya başlamış ve gördüğünüz gibi artık etraf ufak ufak pembeleşiyor. Burada bir maden görüyorum. Biraz girişine bakalım istiyorum ama abi çok iyi. Resmen madeni görüyoruz ama madeni bir sonraki bölüme saklayacağım. Oyuna devam edelim mi? Daha fazla Hytale videosu gelsin mi? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Daha fazla Hytale ve Minecraft içerikleri için kanalıma abone olabilir. Her gün gelen shortsları kaçırmamak içinse bildirimleri açabilirsin. Sen Hytale hakkında ne düşünüyorsun? Bunları da yoruma yazmayı unutma. Çünkü gerçekten düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.